Şenay Hanım, öncelikle hoş geldiniz. Biz çok heyecanlıydık ve ben saatlerdir izliyorum. Mükemmel bir ses dinledik.
Çok teşekkür ederim.
Ben cazı ilk defa Kayseri'de bir Jolly'de dinliyorum. Siz nasıl buldunuz? İlk defa mı?
Ya şöyle, ben aslında Anadolu'ya doğru sene Muş'ta bir konser verdik biz, caz konseri ve sonra çok heyecanlandım. Tabii ki sizler sayesinde buralarda böyle çok özel mekanlarda, çok özel insanlarla buluşma fırsatı bulunca çok daha fazla sevindim. Fakat şeyi çok güzel, ilgi çok güzel bugün. Mümkün olduğunca hikayelerle beslediğimiz bir aslında caz akşamı yaşıyoruz. Usta müzisyen Yahya Dai bize eşlik ediyor ve Onur Yeniçeri ve ben gerçekten onun önderliğinde Kayseri'deki insanlarla buluşmanın heyecanını yaşadık bu akşam. Ve tepkiler gerçekten umduğumdan çok daha güzel ve özellikle kalabalıklık açısından da karlı bir gün olmasına rağmen çok güzeldi.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum gerçekten bizi böyle güzelliklerle buluşturduğunuz için ve Kayseri'de de kültür sanat adına bu kadar öncü adımların atılmış olması çok gurur verici bir kere.
Evet.
O yüzden Oğuzhan Bey'e de buradan <laughs> ve sizlere de çok teşekkür ederiz.
Asıl biz teşekkür ederiz. Türkiye'de cazın duayenlerinden Yahya Bey'le diyebiliyorum. Doğru mudur?
Estağfurullah. <laughs> Sağ olun.
<laughs> Sizi Kayseri'de ilk defa görüyoruz.
Ben de kendimi Kayseri'de ilk defa görüyorum.
Biz çok heyecanlıydık açıkçası ve ben izlediğimden beri şahsi fikrim müthiş bir şey izledik caz olarak. Ben şunu çok merak ediyorum. Acaba Türkiye'de caza gerçekten ilgi var mı? Siz nerelerdesiniz ve bir daha Kayseri'de sizi görebilecek miyiz?
Sondan başlayayım. Ben çok isterim gelmek. Yani ne kadar çok insana ulaşabilirsek, ne kadar çok yere ulaşabilirsek ve doğal olarak oralardaki insanlara ulaşabilirsek, benim için o kadar mutluluk ve bir anlamda uğraş verdiğimiz bu sanatın daha çok insana, nasıl diyeyim, dokunabilmesi tabii ki bütün müzisyenlerin isteyeceğini tahmin ettiğim bir şey. Efendim, ortadaki soru neydi? <laughs>
<laughs> Türkiye'de hangi illerde geziyoruz? Yurt dışına hiç çıktık mı?
Yani işte büyük şehirleri saymazsak ki ben Ankara kökenliyim, Ankara'da başlamıştım. Sonra doğal olarak İstanbul'a çok uçtuk diğer müzisyenler gibi. Efendime söyleyeyim, İzmir'de epey aktivite var. Yani bu dediğim yaz sezonları hariç kışın da düzenli olarak bir şeyler olan şehirlerden bahsediyorum. Antalya'da Akra sayesinde orada da 251, buradan Çağlayan Yıldız'a sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Çok sevgili arkadaşım, dava arkadaşım sağ olsun.
Yani bu bahsettiğim büyük şehirlerin dışında düzenli olarak caz her yerde yok. Hatta şöyle söyleyeyim, İstanbul mesela işte 20 milyonun üstünde nüfus olduğu tahmin edilen bir metropol. Yeni açılan kulübümüzle beraber 5 ya da 6 oldu sayısı bildiğim kadarıyla. Bu arada caz çalan mekanları katmadan gittiğin her zaman cazın bir versiyonunu ya da bir grubu dinleme şansımız olan tırnak içinde caz mekanı sayılabilecek yerler İstanbul'da da çok değil ama şehirler büyüdükçe münferit olarak, yani arada bir tıpkı burada şimdi olduğu gibi caz etkinliklerinin de yer aldığı mekanların sayısında genel olarak artış var. En azından biz caz müzisyenleri her bu soruya <laughs> yönlendirildiğinde caz patlıyor, caz uçuyor, siz daha caz dinlemediniz mi gibi <laughs> reaksiyonlar göstermeyi seviyoruz. Gene de hani bu coğrafyada bu kadar ilgi görmesi benim için hani mutluluğun yanı sıra aynı zamanda sosyolojik olarak da irdelenmesi gereken bir konu olduğunu düşünüyorum.
Evet, kesinlikle öyle. Peki ben kaç senedir siz bu şekilde çalışıyorsunuz? Ne zaman başladı? Nasıl başladınız? Ben çok merak ediyorum.
Ya nasıl başladığım başlı başına bir konu. Keselim burada lütfen falan der. <laughs> Şaka bir yana ben 87'den beri düzenli olarak çalıyorum.
Vay.
Onun öncesinde 84-85 Antalya'da düzenli diyemesek de bir şeyler çalıyorduk müzisyen arkadaşlarımızla. Benim düzenli olarak çalmam bu sene kaç oluyor? 38. sene.
Gerçekten bir doğayanla beraber. <laughs>
<laughs> Gerçekten yaşlı bir müzisyen. Neyse, yani şöyle söyleyeyim, bize bir şaka var. İlk önce 10 dediler. Müzikte ilk 10 yıl zormuş dediler. Sonra update oldu o şaka, 20 dediler. Sonra 30 oldu. Bir sonraki update gelmedi. Sanırım o şakayı yapan beyefendi ya da hanımefendi update <laughs> olamadı. Ama biz 30'da kaldık. Müzikte ilk 30 yıl zormuş. Benim 30 yıl geride kaldı. Bir kolaylık, bir rahatlama olmuyor mu? Oluyor. Çalıştıkça her şey daha güzel oluyor diyelim.
O zaman sizi daha nice sahnelerde, en çok da Kayseri'de çok görmek isteriz.
Vallahi kulağıma bir takım güzel haberler geldi. Daha doğrusu ne derler? Planlar, niyetler diyelim. Umarım o niyetler gerçekleşir.
Ben ve eminim pek çok müzisyen arkadaşımız severek buraya gelip gideceklerdir. Özellikle de gusto ile ilgili olan <laughs> arkadaşlar. Şimdi yalan yok. Kayseri'nin kendine has özel bir aurası var. Başta mantısı <laughs> olmak üzere bir yığın özel yemekleri olan da bir yer aynı zamanda. Ama burada böyle bir ilginin var olduğunu görmek hakikaten çok hoş bir duygu.
Bizi de çok mutlu etti bu ilgi ve sizi burada görüyor olmak bizi en başında çok heyecanlandırdı ve şu an herkes keyifli bir şekilde sizi dinlemeye devam ediyor.
Evet, ikinci set ünvan maçı gibi.
<laughs>
Elimizden geleni ardımıza koymayacağız.
Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Görüşürüz. Arzu Hanım, caza ilk defa Kayseri'de büyük bir yol açtınız Jolly Joker olarak. Ne düşünüyorsunuz? Nasıldı? Bir farklılık var mıydı?
Tabii ki. Jolly Joker Pub bir performans salonu. Biz burada müziğin, eğlencenin her türlüsünü insanlara sunmaya çalışıyoruz. Ve bugün Etkinlik Kayseri Oğuzhan'ın vesilesiyle Şenay Hanım'ı misafir ettik ve gelen kitle olsun, katılımcılar olsun, ortam olsun çok farklı bir şey oldu. Bir de kışın böyle sıcak atmosferinde gerçekten cazın en doyumsuz gecesini yaşattığımızı düşünüyorum. Umarım misafirlerimiz de aynı keyfi almıştır. Tekrar Oğuzhan Bey'e bize vesile olduğu için ve Şenay Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Umarım bundan sonra bu tarz etkinlikleri daha sık yapacağız. Dediğimiz gibi çok geniş bir kadromuz var. Müziğin her türlüsüne yer veriyoruz ama bu gece bizim için gerçekten çok ayrıcalıklı ve çok özel bir geceydi. Umarım herkes mutludur.
Evet, bu özel gecede bizimle olan öncelikle Şenay Hanım'a, sonrasında tüm katılan Kayseri halkına çok teşekkür ediyoruz.
Evet, sevgiler.
Devamını diliyoruz.
Bizi izlemeye devam edin.
<laughs>
<laughs> Hoşça kalın.